Lan sizin yapınızı sikeyim ben.
Sen bu kızı bul. Ben göt olayım, razıyım ya.
Bu ne lan yavşak?
O damacanaları tek tek götüne sokacaksın onu doluyken. Dur. Sikerim belanı.
Amına koyayım seni.
Ne oldu yarram?
Amına kodumun çocuğu.
Yani biz göt deyip geçiyoruz ama.
Senin ben amına koyayım o zaman.
Sikik esprilerine de devam et.
Bana bak lan, sen benden taşak mı geçiyorsun it oğlu it?
Gaddar takar. Gaddar siker. Gaddar adamın amına koyar.